Ki Yamaha'nın ürettiği R25 modelinin asıl rakibi Honda cbr 250R değil, Honda cbr 250rr modeli. Honda cbr 250rr modeline bakacak olursak 12.000 devirde 36.3 beygir güç üretiyor. Ki bu da Yamaha'nın ürettiği güçten 0.3 daha fazla. 10.500 devirde ise 22.5 Nm tork üretiyor. Ayrıca konfor, spor ve spor artı olarak adlandırılmış 3 ayrı sürüş moduna sahip. Ve daha iyi bir özellik olan elektronik gaz kolu Honda cbr 250rr modelinde mevcut. Bu durumda Honda cbr 250rr modeli kesinlikle R25 motosikletiyle kıyaslanabilecek ve bazı durumlarda çoğu durumda geçebilecek bir motosiklet iken maalesef Avrupa'ya ve Türkiye'ye gelemedi. Euro 4 normlarına uyum sağlayamadı ve ülkemize maalesef Honda cbr 250rr modeli gelemedi. Eğer Honda cbr 250rr modeli ülkemize gelmiş olsaydı R25'ten daha mı çok satardı, insanlar daha mı onu seçerdi, bunu bilemeyiz. Şu an ülkemizdeki mevcut tek silindirli Honda cbr 250R modeli Yamaha yzf R25 ile kıyaslandırıldığında özellikle yakıt tasarrufu ve fiyatının daha cazip olması durumunda insanların ilgisini oldukça çekiyor.